Evet, daha başlamadı ve insanlar kalabalıklaşmaya başladı çevre. Bu şekil. Polisler yine bildiğimiz gibi standart Türk polisi kubarıp duruyor.
Sağ tarafta trafiğe aksatmayacak şekilde yolun sağ tarafında karşıya geçerek birazdan arkadaşlarımız pankart açacaklar.
Sanki ben PKK'lıymışım gibi atkıyı görünce tribe girenler var. Bu şekil bak.
Pankartın arkasında toplanacak şekilde elimle işaret ettiğim tarafa doğru gider misiniz?
Hani pankart? Ya bir cigara içeyim ben. Ben kendimi hazırlamam lazım bugün. Bunu yapmam lazım. Bu videoyu boşuna açmadım.
Aziz hanımefendiler, bizleri sol tarafa alıyoruz.
Bunu yapmam lazım yani gerçekten ben bunu istiyorum. Hayatımda hiç bu kadar iradeli ve hırslı olmamıştım.
Aziz Müslümanlar, yolu kapatmadan hızlıca geçebilirsek.
Tamam, bir şeyler yapmak istiyorum. Bu ne diyor şimdi ben anlamadım.
Karşı şeride geçebilir miyiz lütfen?
Dinlemiyorum da.
Erkek kardeşlerimiz sağ tarafa, bayan kardeşlerimiz sol tarafa. Birazdan tekrar harekete geçtiğimizde birleşeceğiz.
Bekleyeceksin çocuk.
Endişe etmeyin. Buyurun. Lütfen yolun sağ tarafına geçer misiniz? Şu anda trafik kapanmış durumda. Kardeşlerimizle beraber organize olarak sağ tarafa.
Genç çoluğu çocuk. Abi ben geçeyim.
Bayan kardeşlerimizin yolun
Biraz uzak duralım. Birazdan konuşmamı yapacağım. Büyükelçiliğin önünde yapmak istiyorum. Tamam mı? İçimden geldi. Sabaha kadar uyumadım. Yaptıklarımı düşündüm. Kendi dertlerimi düşündüm. Benim derdim mi var dedim. Yani bunları gördük, görüyoruz. Sizin gördükleriniz belki hiçbir şey diyor adam. Doğru söylüyor. Biz hepimiz Ebu Ubeyde'nin yaverleriyiz. Geldik buraya. Ve bu davayı güdeceğiz ya da bu diyardan göçüp gideceğiz yani muhakkak. Ama biz bir dava uğruna ölelim. Tamam, benim isteğim bu. Hadi gidiyoruz. Benim konuşmanın sonu yok. Onun için orada yapacağız konuşmayı. Hadi. Bak kameracılar geldi. Ondan sonracıma böyle bağırmayla bir şey elde edemeyeceğiz. Akıllı konuşmamız lazım. Verecek mikrofonu cevaplayacağız. Bu kadar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
بالروح بالدم نفديك يا أقصى. بالروح بالدم نفديك يا أقصى. لا.
La ilahe illallah. Resulullah. Muhammed Resulullah.
Aralık bırakarak yavaş bir tempoda, aralık bırakarak yavaş bir tempoda.
Muhammed Resulullah.
خيبر خيبر يا يهود. لبيك لبيك
لبيك Allah. Lebbeyk, lebbeyk ya Aksa. Lebbeyk, lebbeyk ya Allah.
Ankara'dan
Gazze Masa, direnişe bin selam. Ankara'dan Gazze'ye direnişe bin selam. Arkadaş, birisi hocaymış, birisi hacıymış. Böyle bir dava değil bu. Bırakın bu ayakları. Tamam mı? Bunu bilin. Aradan yetiştirip durmayın. Zaten yavaş yürüyün diyor. Bunlar kardeşim, burada nasıl yapacağız bunu? Ben çok kuşkulandım şimdi. Bana müsaade etmeyecekler. Ondan sonra konuşmayı nasıl yapacağım? Konuşmayı yapmam lazım benim. Bir şeyler yapmam lazım benim. Canlı açsam izlenir mi?